Rus haber ajansından son dakika. Donetsk'te şiddetli patlama. Son dakika haberine göre Rus haber ajansı R I A, Ukrayna'nın Donetsk bölgesinde şiddetli patlama meydana geldiğini açıkladı. Olayın bilançosu ile ilgili henüz açıklama yapılmazken patlamada bir aracın havaya uçtuğu açıklandı. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş gerilimi devam ediyor. Ukrayna'nın Donetsk bölgesindeki hareketlilik sürerken Rus yanlılarının tahliye işlemleri gerçekleştiriliyor. Tahliyenin yürütüldüğü bölgede ayrılık yanlılarının hükümet binası yakınlarında bir araç havaya uçtu. Şiddetli patlamanın ardından olay ile ilgili henüz bir bilanço açıklanmadı. Patlama öncesinde bölgede siren seslerinin yükseldiği açıklandı. Üçüncü sabotaj girişimi. Ayrılıkçı Donetsk Halk Cumhuriyeti de konuyla ilgili açıklamada bulundu. Halk Milisi Sözcüsü Eduard Basurin, Kiev yönetiminin Donetsk ve Luhansk bölgelerinde bugün üç ayrı sabotaj girişimi gerçekleştirdiğini duyurdu. Tahliyeler başlatıldı. Rusya yanlısı ayrılıkçıların bulunduğu bölge sakinleri tahliye edilmeye başlandı. Kadın ve çocuklardan oluşan grubun Rusya ve Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Kırım'a gittiği belirtildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin gelişmeler üzerine Acil Durum Bakanı'nı Ukrayna sınırındaki Rostov bölgesine gönderdi ve tahliyeleri organize etmesi talimatı verdi.